Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine koyun sürümüzle beraber dağdayız. Burada bir koyun sürüsü daha var. Bizim koyun sürülerimiz burada. Bu da bizim komşumuz, aynı zamanda da kivramız olur. Onunla da biraz sohbet edelim. Onun yanına doğru geçelim. Bakalım o ne yapıyor. Allah'tan onun köpeği falan yok şu an sürüde. O yüzden bir sorun olmaz. Dermanla kara kız da burada arkadaşlar. Kivracığım bereketli olsun. Evet arkadaşlar. Bu da Şahin Kivramız. Bizim de Kivramız olur aynı zamanda. Merhaba Kivracığım, nasılsın? İyi misin?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Sürülerinde maşallah çok iyi bakmışsın Kivracığım.
Sağ ol, gel.
Maşallah.
Sen ne yapacaksın?
İyi vallahi Kivracığım, biz de koyunlarımızı otarıyoruz öyle. Daha doğru çıktık.
Güzel.
Köpeklerimizle beraber dağ gezisi yapıyoruz.
Evet, güzel güzel.
Nasıl dişimiz Kivracığım? Kara kız bu.
Güzel.
Güzel değil mi? Acayip de kurtçul ha.
Çocukları var mı?
Şu an doğurdu, 4 tane yavrusu var Kivra. 3 erkek bir dişi.
Bunu nereden aldın ki?
Bunu Gümüşhane'den getirdik de bu Sivas'tan geldi Kivracığım. Sivaslı bir arkadaşımızdan hediye alınmış. Gümüşhane'ye geldi. Orada da biz arkadaşımızdan aldık. Aslında bunu köpeklerimizi eşleştirmek için getirdik ama getirdiğimizde hamileydi, kuzulaşıydı yani. Ve doğum yaptı şimdi Kivra. 4 tane yavrusu var. Yavrular da çok güzel. Kanalda görmüşsündür mutlaka. Videoda paylaştığım 4 tane var ya, onlar işte Kivracığım.
Gördüm gördüm. Güzel güzel.
Derman da buralarda.
Kivra'nın da sesi çok güzel yalnız ha.
Derman da buralarda.
Volkan öbürü kaç, o kaç yaşında?
Hangisi Kivracığım? Derman mı? O yaşlı Kivracığım, 13 yaşında. O şimdi koyunun etrafında. Çok yanımıza gelmiyor. Sürüye çok alışkın. Sürünün etrafında dolaşıyor. Bu arada arkadaşlar Kivram'ın da sesi çok güzeldir. Bizi kırmazsa bir türkü söylemesini rica ederim ama. He Kivracığım.
Telefonu ver ha.
<laughs> Biliyorum sesi çok güzel. Dağlarda, köyde çok söylüyorsun.
Evet evet.
Bizim için de bir tane söylersen memnun oluruz Kivracığım.
Söylerim söylerim. Nasıl?
Aklına hangisi geliyorsa bir parça dinlemek.
Sır verdiğim yüce dağlar umudumu kesmen olur. Sır verdiğim yüce dağlar umudumu kesmen olur. Hem yoldaşım hem sırdaşım darılıp da küsmem ne olur. Hem yoldaşım hem sırdaşım darılıp da küsmem ne olur.
Hem tatlı acım oldun, hastaydım ilacım oldun. Hem tatlı acım oldun, hastaydım ilacım oldun. Yüreğimde sancım oldun, yaralarım deşmen olur. Yüreğimde sancım oldun, yaralarım deşmen olur. Nüşaniyim kanar yaram, kimim var ki kime varam.
Var ol Kivracığım, var ol.
Nüşaniyim kanar yaram, kimim var ki kime varam. Yoktur mecalim benim, darılıp da küsmem ne olur. Yoktur mecalim benim, darılıp da küsmem ne olur. Bizi izleyen arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol Kivracığım, ağzına yüreğine sağlık.
Hepsi çok sağ olsun.
Sağ ol Kivracığım.
Sen de sağ ol Kivram.
Yukarı doğru çıkalım biraz daha. Kivracığım kolay gelsin. Biz koyunlar bayağı uzaklaştı. Döndürelim, tekrar geleceğim yanına doğru. Koyunları bir döndürelim. Bayağı uzaklaştılar. Gördüğünüz gibi Derman da koyun sürüsünün yanında arkadaşlar. Biz mesela diğer sürünün yanına geldik. Ama bırakıp gelmedi. Bir önceki koyun sürümüzde videosunda da Derman'ı görmüştünüz. Gerçekten mükemmel. İçgüdüsel olarak çok iyi. Çok da alışkın, çok iyi biliyor koyun otarmayı. Bir önceki videoda bunu sizlerle paylaşmıştım. Bakın arkadaşlar, koyunun en üst tarafında. Şu an biraz uzak. Biraz daha yaklaşayım. Biz ta neredeyiz ama o sürüyü bırakıp da gelmedi yani. Sürünün başını bırakmıyor resmen. Koyunu sürüyü iyi bilmese bizim peşimize dolanır. Ama gördüğünüz gibi koyun sürüsünün peşine dolanıyor. Ve koyunun içine de çok girmiyor arkadaşlar. Hep kenarlarında, etrafında dolaşıyor. Tepelerde dolaşıyor. Şöyle biraz daha yaklaşınca. Bu arada Kivram'ın da sesi çok güzel. Sağ olsun bizi kırmadı, bir türkü söyledi. Çobanlık da böyle arkadaşlar. Çoğu çoban arkadaşlar türkü söyler. Çünkü dağdasın, koyun sürü otarırken canı sıkılıyor, ister istemez türkü söylüyorsun, şarkı söylüyorsun. Bir şekilde zaman geçiyor öyle. Şimdi aslında gitmeden şu koyun sürümüzü döndürelim. Tekrar Kiram'ın yanına uğrarız. Son bir türkü daha söylemesini rica ederiz. İnşallah güzel güzel bir türkü daha söyler.
Dermana yetişemiyorum. Derman koyun sürüsünün en önünde gidiyor. Yaşlı kurt bayağı açıldı arkadaşlar. Geçenki gezide daha böyle yorgun gibiydi ama bu sefer daha iyi görünüyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Ha, nerede? Derman! Oğlum! Bakın arkadaşlar hemen döndü bana bakıyor. Derman gel oğlum. Gel. Pişt, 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 pişt. Tut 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 tut. Derman. Hanimiş oğlum? Hani? Kurt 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 kurt. Ah. Bakın arkadaşlar hemen kuyruğunu kaldırdı, etrafa bakıyor. Gel. Ha, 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 ha. Tut oğlum tut. Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Sesini duyamıyorsunuz ama uluyor şu anda orada arkadaşlar. Kara kız. Kara kız da yanımızda. Derman. Hanimiş oğlum? Gel. Hanimiş? Sürekli koyun sürüsünün gittiği tarafta önde geziyor arkadaşlar. Muhtemelen bir tehlike var mı yok mu? Maşallah çok iyi biliyor. Biraz daha yaklaşayım ona. Evet, kara kız geliyor. Derman bayağı uzakta. O da yavaş yavaş geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel koyun sürüyor, otarıyor. Demek ki tecrübeli, biliyor. Sürekli bakın arkadaşlar sürülerimiz burada dediğim gibi. Bunun üzerine basarak söylüyorum. Ama o hep uzaklarında dolaşıyor. Kara kız! Aferin benim kızıma. Maşallah. Hiç durmuyor, hiç, çok fena. Sürekli dolaşıyor kara kız. Derman da yaşlı olmasına rağmen bayağı iyi dolaştı bugün yine. Geçen günkü videoda da bayağı dağ gezisinde de bayağı dolaşmıştı ama bugün dikkat ettim daha fazla dolaştı. Tabii gittikçe de açılıyor. Toparladı da gücü de yerine geliyor. Derman! Haydi oğlum! Gel! Sanırım su içiyor orada. Kara kız! Aferin benim kızıma. Hadi kızım. Şöyle sürüye doğru ilerleyelim ki o da yaklaşsın. Tekrar bir yakından çekelim onu. Bugün hiç çekemiyordum onu çünkü açtığımdan beri yanımıza çok yaklaşmıyor. Sürekli sürünün etrafında uzaklarda dolaştı. Gel bakayım gel. Derman. Gel bakayım oğlum gel.
Yoruldun mu oğlum? Gel. Keşke gençliğini de görebilseydik. Yine suya girdi. Yorulmuş baya. Yaş yetmiş ama iş bitmemiş. Değil mi oğlum benim? Aferin benim oğluma. Derman. Yoruldun mu lan sen? He? Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim dermanıma. Aferin. Aslan oğlum benim. Nereye gittin lan sen ta dağlara? He oğlum? Kafa yapısı, ağız yapısı. Muhteşemsin oğlum. Gel. Gel bakayım. Nerede lan? Gel. Derman. Sürümüz de burada arkadaşlar. Yoruldun mu lan? Hadi gel. Bugünlük tekrar böyle bir dağ gezisi yaptık. Ama durun. Kiram yakın. Tekrar bir yanına gidelim. Bir türkü daha söylemesini rica edelim. Bize bir türkü daha söylesin. Kapanışı şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım ne söyleyecek bize. Derman. Oğlum. Kiracığım. Koyunlar bayağı uzaklaşmıştı. Döndürmeye gittik ya. Fazla otlak da yok değil mi burada Kivra? Doymuyor da var. He, yoksa doymaz. Evet. Kivracığım gitmeden senden bir parça daha rica edebilir miyiz? Bize bir güzel türkü daha söyle Kivracığım. Sağ ol Kivracığım. Şöyle mikrofonu da sana vereyim gitmeden.
Senin canın sağ olsun.
Rüzgarlı ya. <laughs> Mikrofonla daha iyi ses gelir.
<laughs> Tamam ciğerim.
Hangisi gönlünden geçiyorsa içinden geç.
Gelme hain gelme gelme oy. Gelme zalim gelme oy oy.
Çok teşekkür ederim Kivracığım.
Bir şey değil, sen de sağ ol canım.
Sesine yüreğine sağlık. Çok sağ olasın, bizi kırmadın.
Sen de sağ ol. Bizi dinleyenler hepsine çok çok teşekkür ederim. Hepsi var olsun, sağ olsunlar.
Sağ ol Kivracığım. Kivramız da türküsüyle, muhabbetiyle videomuza renk kattı arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim ona da. Sesi de çok güzel, bizi kırmadı. Bugün böyle değişiklik oldu bizim için de. Çok sağ olsun. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.